Ya her gün işe giderken bu zırhı tekrar alıp böyle sonra tekrar giymek ne kadar da zor bir şey oluyor ya. Böyle tek tek giyiyoruz. Ya bunun kolay bir yolu yok mu ya? Iron Man abi keşke bana da böyle kıyafet giydirme şeylerinden yapsa. İş yerim nerede benim? Ya of, işten geldim, yorgunum, şimdi kıyafetleri çıkart yat. Bir böyle itemleri koyuyoruz. Sonra buradan böyle tekrar şuraya koyuyoruz. Sonra onu alıyoruz, böyle buraya bırakıyoruz. Ne kadar yorucu, sonra yatıyoruz. Bunun kolay bir yolu yok mu? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta bir Iron Man kıyafet giydiricisi yapacağız. Biliyorsunuz Iron Man çok hızlı bir şekilde, e, kendi kostümüne dönüşüyor ve insana dönüşüyor daha sonra. Oyunda da buna benzer bir şey yapmaya çalıştım sizler için. Şöyle göstereceğim. Bunun içinden geçer geçmez zırhlı bir halde olacağım. Hop. Gördüğünüz gibi artık ben de bir Iron Man kadar, hatta Iron Man'den daha hızlı bir şekilde giyindim. Ee, bunu yaparken bir sıralaması var. Onu göstereceğim tabi ama ilk olarak bu a-, aracın nasıl yapıldığını anlatmaya başlayayım sizler için. Gerekli malzemelerimiz: fırlatıcı, basınç plakası, herhangi bir blok, çok önemli değil. Bir de kızıl taşa ihtiyacımız var. Tabii ki zırh malzemelerine de ihtiyacımız var ama şu anlık değil. Şurada güzel bir yere gidelim. Evet. Arkadaşlar karşılıklı bir şekilde iki tane fırlatıcıyı yerleştiriyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyoruz. Daha sonra ortaya bir tane basınç plakası koyuyoruz. Şimdi yeri kazmaya başlayacağız. Evet, yeri kazmaya artık başlayabiliriz. Kızıl taşımızı aşağıdan veriyoruz. Şuradan şöyle döndürüyoruz. Buradan böyle yukarı doğru çıkıp üstteki kızıl taş şey fırlatıcıya da gidecek. Evet, fırlatıcıya ulaştırdık. Bakalım çalışıyor mu diye bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, çalışıyor güzel bir şekilde. Şimdi alttakine de yapalım aynı hamleyi. Evet. Şimdi sabah işe gitmeden önce bu kıyafetlerin hepsini tabii ki yerleştireceğiz. Şöyle şunlardan geri alayım.
Sıralamamız tam olarak bu şekilde olacak. Aldık bunu böyle koyduk. Diğerini buraya koyduk. Böyle koyduk ve son olarak da başlığımızı koyduk. Bunun içinden geçer geçmez arkadaşlar üstüm başım giyinik durumda olacak. Bir de önden görelim. Hop. Yes! Çok güzel bir şekilde geçtik ve artık Iron Man kadar hızlı bir şekilde giyinmiş oldum. Gerçekten çok ihtiyacınıza yarayacak bir şey bana göre. Ee, eğer survival mod ben de oynarsam ki böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.